İyi günler değerli dostlar. Bugün sizlerle gözaltı ışık dolgusunu paylaşacağım. Tabii ki size bir sürprizim var. Bu uygulamayı şimdi sizle beraber yapacağız ve nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Ağrısız bir işlem olduğunu bilin ilk başta. Gözaltı ışık dolgusu nedir demeden önce ne değildir ilk önce onu anlatalım. Gözaltı ışık dolgusu botoks değildir. Gözaltı ışık dolgusu mezoterapi değildir. Paris ışıltısı veya bir aşı, gençlik aşısı değildir. Gözaltı dolgusu örümcek ağı değildir. Küçük iplerle yaptığımız germe işlemi. Gözaltı ışık dolgusu peki nedir? Gözaltı ışık dolgusu göz altında bu oluğumuza, şurada gördüğünüz oluğumuza bir dolgu maddesi hyaluronat, sodyum hyaluronat. Daha önceki videomuzda yukarıda linki var. Dolgularla ilgili izlemediyseniz izleyin. Bu sodyum hyaluronatın alerjik olmadığını, şeffaf bir madde olduğunu bilirsiniz. Buraya bu dolguyu uyguluyoruz. Bizim amacımız boşluğu doldurmaktı. Dolgudaki amacımız boşluğu dolduran bir maddeyi vermekti. Amacımız buradaki morlukla buradaki morluk arasındaki ton farkını biliyorsunuz, oyuk olduğu zaman gölgeli olur. Bir çukur gibi daha karanlık gözükür. Buradaki çukurumuzu yükselttiğimiz için aradaki renk farkı gidiyor ve düz bir görünüm. Sanki makyaj yapmışsınız gibi sürekli düz bir görünüm. Çok fazla yan etkileri yok. Göz konusuna hakim bir hekim yaparsa daha da güzel olacağını düşünüyorum. Hadi gelin beraber izleyelim. Şuraya da az bir şey yapacağım. Oraları hissedersin. Evet. Müdahalemizi yaptık. Gözaltı ışık dolgusu hastamızın da ifadelerinden izlediğiniz gibi çok fazla ağrılı bir işlem değil. Hiçbir yan etkisi olmuyor. Tabii ki oluyor. Görebiliyoruz. Çok düşük oranlarda özellikle çok fazla dolgu yapıldığı zaman göz lenf akımı bozuluyor ve buralar pakileniyor. Burada bir ödemimiz oluşuyor. Tekrar dolguyu almak zorunda kalıyoruz. Tabii ki ufak tefek yan etkilerimiz var. Onun için deneyimli bir hekimin yapmasını özellikle öneriyoruz. Bu sonuçta bir yanak dolgusu veya dudak dolgusu gibi değil. Göz bölgesinin kan akımı farklı, anatomisi farklı.
Gereğinden fazla bir şişlik oluşabiliyor buralarda. Yapıldıktan sonra dışarıdan bile dolgu görünebiliyor. Dolayısıyla benim yaptığım dolgu uygulaması göze bir miktar veriyoruz. Daha sonra ikinci kontrolde, 10 gün sonraki kontrolde bir miktar daha verip tamamlıyoruz. Bir seferde genelde yapmıyorum. Tek seferde yapmıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleyerek, Instagram'dan takip ederek soru sorabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.